Yengeç Burcu nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin için bir açılım gerçekleştireceğim. Şöyle bir bakacağım canım. Öncesinde abone olan, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun. O iyi niyetli insanlara selam olsun. Şöyle bir bakalım canım. Şöyle bir bakayım Yengeç Burcu. <clears throat> Şimdi size karşı duygu besleyen bir insan var uzakta. Uzakta canım ama siz onu pek kale almıyorsunuz gibi, uzaklarda kalmış. Yakın bir yerde olabilir size, sizin her anınızda olabilir. Her zaman görüyor olabilirsiniz ama uzak kalmış. Yani duygusal olarak uzak kalmış ya da siz fırsat vermemiş olabilirsiniz. Onun biraz boynu eğrilmiş size ama çok beğeniyor. M harfi içerisinde olabilir, isminin soy isminin içerisinde. A harfi de olabilir. Boynu bükülmüş. Bu insan birkaç kez daha deneyecek, size doğru yönelim olacak gibi ama bu insandan kıskanan bir insan da var. Gerçek anlamıyla sizi seven bir insan. Şimdi çevre hayatınızda, çevrenizde böyle faaliyet gerçekleştireceğiniz, böyle daha sosyal olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bunun da bir sevdiğiniz bir insan olabilir. Bunu görünce bunu problem edecek bir süreç var. Yani bir şey yaşanacak gibi, onu söylemek istiyorum. Yani gezip tozmanızla alakalı bir durum değil. Kıskanç olduğunu söylemek istiyorum. Kıskanç bir insan var. Bunu bir kısmınıza belli etmese bile karşı taraf içten içe kıskanan, sizin bu kadar sosyal olmanızdan rahatsız olan bir insan. Ha, bu sosyalliğinizin yanına bir şey daha eklenecek gibi ve bu son noktası olacak bir tartışma yaşayacak ya da yaşamış olabilirsiniz. Bir baskı altında hissediyor gibi Yengeç Burcu şu aralar bir kabuğun etrafında sarılmış, bir böyle mağara gibi çepeçevre sarılmış, etrafının çepeçevre sarıldığını, kendine ait bir özgür alanının olmadığı ortaya çıkmış. Şimdi şöyle bir durum var. Karşı tarafa hep verici olmak iyi bir şey değildir. Onu söyleyeyim. Neden? Yani şöyle, sürekli konuşmak, sürekli mesajlaşmak, sürekli bir şeyler ifade etmek, bunlar çok da aşırısı, her şeyin aşırısı zarardır. Bunda da biraz abartıya kaçmış gibisiniz. Yani biraz flörtöz tavrınızı, tabii ki ciddi düşündüğünüz insan da olabilir, evli olduğunuz insan da olabilir ama flörtöz yapınızı biraz kendinize doğru çekip enerjinizi kendiniz yükseltmeniz gerekiyor. Ama siz hep karşı tarafa hep haber alma, hep bir baskılama. Ha, sizde de biraz kıskançlık var, onu söyleyeyim. Hep bir kontrol etme çabası içerisindesiniz. O da Biraz hem kendinizi yormuş hem de karşı tarafı yormuş gibi. Bir el öpme olayı var. Kocaman da bir kuşun ayağının altında A harfi. Bak gördünüz mü? A harfi getiriyor size. Bu el öpme daha çok birinden yardım görme şeklinde yorumlanır. Diğer taraftan bir aile büyükleriyle tanışma, ciddi bir sürece girme, bir çatı altında toplanma, bir düzen kurma, bir yuva kurma olabilir. İkili üçlü kapılar var gördüğünüz gibi. Üçü de açık ama siz birini tercih etmekte daha da düşünüyor gibisiniz. Bu iş kapısı da olabilir. Her bir işiniz varsa gelip gittiğiniz, bir rutine bağladığınız bu süreç sizi çok yıpratmış, insanlar çok yıpratmış, arkanızdan konuşan insanlar var. <clears throat> Bunlar da daha sonrasında belirli bir problem olması sonucunda, yani şu aralar özellikle daha çok arttırmaları neticesinde karşılıklı konuşacağınız ve kendi hatalarını anlayacak bir insan değil gibi bunlar ama kendi dertlerine de düşecek gibi hissettim. Çünkü siz bir yanda kalmışsınız, onlar bir yanda kalmış. İş hayatınızı sıkıcı hale getirmiş. Ama bir ferahlama var, bir kademe atlama var. Şimdi birçok insan var çevrenizde, sizi bir kuş sırtınızdan tutup yukarı kaldırıyor. Onlar bir yanda kalmış. Bu aslında bir ferahlamanız, rahatlamanız, onların kendi dertleriyle boğuşması ya da ailenin içerisinden sizi alıp da farklı bir dünyaya, kendi dünyanıza, gerçek dünyanıza götürecek olabilir. Kendi kapınızı açıyor olabilirsiniz yani onu demek istiyorum. Bu evlilik de olabilir. Diğer taraftan kendi evinize çıkacak da olabilirsiniz. Farklı bir memlekete de gidecek olabilirsiniz. Size zamanında çok sıkıntı vermiş, yalan söylemiş ya da böyle görgüsüz bir insan var ama sizin onu duygusal olarak beğendiğiniz, duygusal olarak çok çekici bulduğunuzdan kaynaklı olarak bu insan bunu bildiği için sürekli yanlışlarını yapmaya devam ediyor. Hayatındayken elinin tersiyle itmeye çalışan bir insan. Sizin hayatınız aslında bu insandan kurtulduğunuz zaman başlıyor gibi. Çok faal olacağınız, çok farklı sayıda insanların çıkacağı bir süreç var. Ama bu insan daha sonrasında kıskanıp da böyle kendine çekmiş öpüyor. Öpücük müjdedir canım, hayra çıksın ne diyelim. Şimdi bir kavuşma, bir buluşma, bir sarılma var. Aklınızda iki insan olabilir. Artık biri daha ağır basacak da seçiminizi ondan yana kullanacak gibisiniz ama arkadaki insan böyle mahzun mahzun bakmış. Hata yapan bir insana şans verme noktasında düşünüyorsunuz.
Şans vereceksiniz, tekrar tamamlayacaksınız. Ben öyle bir şey demiyorum. Bu sizin tercihinizdir. Ama bu insanın arkasından gitmek istiyorsanız da siz bilirsiniz canım. Yine aynı hatalar tekrarlanır yani, onu söyleyeyim. Şurada da sizi çekip öpen bir insan var. Aslında bu öpme müjdedir. Ondan gelecek bir haberdir, bir kavuşmadır, bir buluşmadır. Sizi arzuladığı bir döneme de girme olarak bilinir. Eğer evliyseniz de evli olarak ilişkinin pekişmesi, tazelik, canlılık tekrar hayatınıza giriyor gibi. Uzlaşamadığınız bir konuda, anlaşamadığınız bir konuda da artık sessiz kalmayacak da konuşarak anlatamadığınız derdinizi karşı taraf artık dinleyecek gibi. Çünkü daha öncesinde dinlemiyormuş. Davranış burada önemlidir canım, onu söyleyeyim. Davranış önemlidir. Yani karşı tarafa bir şeyi söylemek bazen yeterli olmayabilir. O yüzden sadece davranışlarınızla göstermeniz, soğuk davranmanız belki kibar bir şekilde uyarmanız daha etkili olacak gibi. Diğer taraftan da burada 1, 2, 3 şeklinde bir sürecin içerisinde oluyorsunuz. 3 yerde buluşma çıkmış, bir yere hazırlanıyorsunuz canım. Uzaktan bir asker yolu bekleyen varsa yola çıkmış, yavaş yavaş hazırlanıp gelmeye çalışıyor. Size kavuşmaya çalışıyor. Ailenizin içerisinden de